Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Efendim sizlerin telefonlarını, sorularını almaya devam edeceğiz. İhbar hattımıza gönderdiğiniz sorulara cevap veriyoruz. Telefon açanların sorularını cevaplandırıyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Deminki vatandaşın sorusuna ekleyecekleriniz var mı Mehtap Hanım?
Soruyu unuttum desem.
Yani telefon bağlantısı olan hani Türkiye'deki.
Ha, orada tabii ki o konu şöyle. Biz diyoruz ki gayrimenkullerle ilgili lütfen gelin tedbirlerinizi alın ve gelmişken mutlaka avukatınızla şunu konuşun, bankalarla ilgili durumunuzu 5 defa yazınca cevap veriyorlar.
Evet. Hı hı.
Bildirildi mi, bildirilmedi mi?
Kime 5 defa yazınca cevap veriyorlar?
Bir
Normal vatandaşa veriyorlar mı?
en çok yazan benim. Bana 5 defa da cevap veriyorlar, doğru cevap.
Ha, ben de onu diyorum. Ben de onu diyorum. Normal vatandaşa veriyorlar mı?
Vatandaşın böyle yazışmayı takip etme şansı da yok.
Ha.
Vatandaşa hiç cevap veriyorlar. Hiç.
Ha, onu soruyorum. Vatandaş da zanneder ki ben 5.
Hemen hemen.
defada sorsam alırım zannediyor da vatandaş öyle değil.
Yani sorsun bakalım da <laughs> öyle değil. Keşke öyle olsa, keşke öyle olsa.
Evet. Yani.
Ne yazık ki vatandaşa hemen hemen hiç cevap vermiyorlar. Bu da incitici, yani şey olarak da incitici. Vatandaşın da cevabını alması. Yani herkesin bir avukata erişmesi, herkesin bizi dinlemiş olma ihtimalin varlığını da düşünmüyorum.
Evet.
Ama çok iyi şunu dinlemişler. En çok bu yayılmış. İşte adres, elektrik faturası verdiğimde her şey tamam.
Ha.
Ne tamam olduğunu ne yazık ki çok ağır tecrübelerle öğrenecekler. Hatta eğer uygunsa şeyi bir isterseniz
Servet soruşturması mı?
aynen onu bir tekrar verelim. Bunu biz söylüyoruz zannediyorlar.
Tamam.
Almanya bunu zaten ilan etti. Yani ben sizi uyardım da diyecek.
Evet.
Bu kanunla ilgili tarzım olmadığı halde bilgilendirdim diyecek. Bir de diyelim ki 2020'de 21'de bir avukatla çalıştınız. Lütfen onu, işler sürelidir çünkü sonsuza kadar danışmanlık veremez size verdiğiniz, yaptığınız bir anlaşma karşılığında. Tekrar bir iletişime geçmenizde fayda var.
O zaman sevgili yönetmenim, servet soruşturması herhalde hazırda bir yerde olabilir. Geçen hafta kullanmıştık. Pazar günü kullandık değil mi yoksa?
Sanırım kullandık çünkü onu şöyle vatandaşın Almanya açıklaması olarak, daha doğrusu Avrupa Birliği'nin tavrı ve yasal davranış şekli olarak bilmesinde fayda var diye ben onu sık sık hatırlatmayı doğru buluyorum.
Evet.
Eğer yakındaysa bir yayınlarsak iyi olur.
O zaman hemen yayınlayalım.
Onu
Türkiye'nin finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimine ilişkin anlaşmayı uygulamaya sokmasının ardından Almanya'dan ilk önemli adım geldi. Türkiye'nin yurt dışında ve özellikle Almanya'da yaşayanların maliyesine gönderdiği hesap ve gelir bilgilerine ek olarak tartışma oluşturmaya müsait bir adım atıldı. Almanya, ülkede yaşayan Türklere mal varlığı soruşturması başlattı. Bu 65 yıllık göç tarihinde ilk kez görülen bir durum. Almanya'da vergi mükellefi olup da Türkiye'de uzun süre kalan, emlak alımı ya da başka bir sebeple Türkiye'de adresi görünen veya yeni gelip de vergi dairesiyle ilişki olanlara gönderilen tasdikname adlı formda Almanya dışında elde edilen vergiye tabi tüm gelirlerin beyan edilmesi isteniyor. Alman vergi mükelleflerine Türkiye'deki mal varlığı ile ilgili bilgi vermeleri için bu form doldurtuluyor. Türkiye'nin banka hesap ve mali durumlarla ilgili bilgi paylaşımı kararının ardından Bavyera eyaletinde ilk kez başlatılan uygulama hemen hemen herkesi etkileyecek. Kitlesel halde mektupların gelmesi beklenmiyor. Ama bir işlem, şüphe ya da vergi araştırmasına göre bu bilgiler talep edilecek. İki ülkenin karşılıklı kararları şu dört durumda olan herkesi etkileyecek. İlk durumda Türkiye'de hesabı ve evi olan, Almanya'da yaşayan ve Türkiye'de banka hesabı, altın hesabı ve başka türlü geliri olan herkesin bilgileri Alman maliyesiyle paylaşılacak. Bunun için vatandaşlık şartı bulunmuyor ve bu Türkiye'nin imzaladığı otomatik bilgi paylaşımı ile yapılıyor. Halen her gün onlarca kişiye Türkiye'nin bildirimi sonucunda Alman maliyesinden yazı geliyor. İkinci durumda ise Almanya'da mükellef olanlar. Almanya'da vergi mükellefi olup da Türkiye'den ev alan, yatırım yapan ve Türkiye'de uzun süre kaldığı için Türkiye adresini bildirenlere Almanya tarafından mal varlığı soruşturması olacak. Üçüncü durumda ise ülkeye yeni taşınan kişiler. Türkiye'den Almanya'ya iş ya da evlilik gibi sebeplerle yeni gelenlere mal varlığı soruşturması yapılacak. Özellikle son yıllarda Almanya'ya akın eden Türk doktorlar veya eğitimli kesim bundan olumsuz etkilenecek ve Türkiye'deki her geliri için Almanya'da vergi verecek. Dördüncü durumda ise Türkiye'de ikamet bildiren kişiler. Alman vatandaşı olup da Türkiye'ye giden ve orada adres bildiren Türkiye kökenli ya da Alman kökenli herkese mal varlığı soruşturması yapılabilecek. Türkiye'de elde edilen gelirler karşılığı vergi ödenmişse bu da bildirilecek ve Alman maliyesi karşılıkla mahsuplaşma yapacak. Almanya'nın mal varlığı soruşturmasında Türkiye'de ikamet eden veya ikametini kesip dönen kişinin brüt ücretleri diğer gelirleri bildirmesi isteniyor. Diğer gelirler de ticari kazançlar, menkul sermaye iradı, gayrimenkul sermaye iradı, diğer kazanç ve iratlar olarak sıralanıyor.
Almanya'da vergi mükellefi olan kişi dünyanın neresinde geliri olursa olsun bunu Almanya'ya bildirmek zorunda. Bildirim yapılmazsa vergiden kaçınma ya da kasıtlı olarak vergi kaçırma suçu oluşuyor. Suçun başladığı andan itibaren hesaplama yapılıyor ve faiziyle vergi alınıyor. Ayrıca vergi için cezalar kesiliyor. Suçun büyüklüğüne göre de ceza davası açılabiliyor.
Evet. Mehtap Hanım.
Diyor ki benim ülkem mukimiysen başka bir ülke ki Türkiye dahil, orada bir mal varlığım varsa gayrimenkul, altın, dünyanın neresinde olursa olsun bu, gümüş, yani bir yatırım aracı olan her şey bana bildirilecek, vergisi ödenecek.
Yastık altındaki altınlar da değil mi? Deminki vatandaşımızın olduğu gibi.
Aynen, aynen ben altınımı satmıştım değil bu.
Evet.
Almanya'nın açıklaması, yani denk geldiği için altın, ama ben altın sattım para değildi diye düşündüğü için.
Ha.
Sonra Türkiye'de uzun kalan Türk vatandaşı olabilir, Alman kökenli olabilir, Türk vatandaşlığından çıkmış olabilir, hiç fark etmiyor diyor. Siz uzun kalırsanız sizin mal varlığınızı da bana bildireceksiniz. Vergin, Türkiye'de bir gelir elde ediyorsanız onun vergisini bana bildireceksiniz. Kira geliri olur, işte arsanız bina olur, oradan bir değer artışı kazanırsınız, o olur, ticari faaliyetleriniz olur, tarladan oradan buradan gelir olur, miras olur, hepsi. Benim ülkeme yeni geldiyseniz diyor, Türkiye'deki her şeyinizi bana bildireceksiniz. Yani ben gelene gidene işte köprünün iki ucunda da varım. Alman anneden babadan doğmuş olabilirsiniz. Sizi zaten denetliyorum. Türk vatandaşlığından çıkmış olabilirsiniz. Zaten benim ülkemin muhakemesiniz, denetliyorum. Türk vatandaşısınız, sizi denetliyorum. Gayrimenkullerinizi denetliyorum. Zaten diyor bankayı sormuyorum ben size. Çünkü ona bana Türkiye söylüyor.
Evet.
Kalanını da diyor ben mal ve ticari işletmelerinizi, altınınızı, gümüşünüzü, yastık altındaki paranızı, arsanızı, tarlanızı, mirasınızı, kira gelirlerinizi, ticari işletmelerden olan gelirleri tamamını ben size sorarım. Siz zaten hayır cevabı verirsiniz ama ben araştırırım diyor aslında. Neleri araştıracağını tek tek listelemiş. Biz hangisini atladık? Hiçbirini atlamadık. Ticari işletmelerden az bahsettik. Çünkü biz neden unuttuğumuz, atladığımız için değil ama bizim aslında bu işten en çok etkilenecek vatandaşımız hani daha çok işçi olarak ya da küçük işletme işleten yurt dışında milyonlarca vatandaşımız var, özellikle Avrupa açısından. Bu sadece Almanya ile mi ilgili? Şu uygulama Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, Avusturya tamamını ilgilendiriyor.
Tabii televizyonlarda hala bir takım saçma sapan, gerçeğe aykırı, işleyişi bilerek bilmeyerek neden bunu böyle yaptıklarını algılayamadığım şekilde veya sosyal medyada bir takım aslında hiç de gerçek olmayan, aslında hiç gerçek duruma uymayan bilgiler dolanıyor. İşte Alman değil, Türk vatandaşıysanız araştırılırsınız, sosyal yardım alıyorsanız araştırılırsınız. Halbuki böyle bir şey yok. Sosyal yardım almak, almamakla alakalı bir durum yok. Ya da ben bunu gizlerim diyenler. Biz 2015'ten itibaren bunun gizlerim cümlesini hiç kurmadık. Gizlerim diyene de hiçbir şekilde yani böyle bir şey yok dedik. Sadece gayrimenkuller, bakın bankalarla ilgili gizleriz demedik. Eğer bankanız çok ipsiz sapsız bir iş yapmıyorsa, bankanız ciddi işgüzarlık yapmıyorsa sizin verilerinizi vermeyecek dedik ama her ne olduysa bankalar verileri sanki hani düşmanının malını yurt dışına bildiriyor gibi, düşmanının parasını bildiriyor gibi, o paraya sanki ihtiyaçları yokmuş gibi bunları 2022 verileriyle de bildirdiler. 2021'de atladıklarını 2022'de bildirdiler. Yani bu yıl sonunda bildirdiler. Ben Ekim-Kasım ayında yaptığım tüm yazışmalarda Ekim, Kasım, Aralık, Ocak yazışmalarının tamamında 2021'de, 2022'de yok bildirmedik diyenler, bankalardan bahsediyorum, tekrar bildirmişler. Büyük bir ihtimalle Türkiye bankacılık sistemi kendinden korktuğu için atladık diye bildirdiler büyük bir ihtimalle. Biliyoruz ki 2019'u 20'yi verilmişti, bir daha oralara dönülmeyecekti. Fakat bize yeni gelen yazışmalarda 2019'un 18'in verildiğini, yani daha aynı kişiyle ilgili yazışma yapmışız, biz bu verileri paylaşmadık demiş. Bu yıl yaptığımız yazışmada biz bu iş uzun sürecek derken nereden ya bu hiç aklıma gelmemişti. Gerçekten bu hiç aklıma gelmemişti.
Peki Gelir İdaresi'nin yani GİP'in bu konuda hiç mi suçu yok?
Ya Gelir İdaresi hiçbir bankadan geleni otomatik olarak gönderiyor aslında.
Ama yani sonuçta Gelir İdaresi Başkanlığı...
Bunu aslında BDDK'nın bir haliyle sen kanun gereği bir önceki yılı vermek zorundasın. Sadece 2021 yılında bunları vermek zorundaydı.
Evet.
Şimdi artık tek yılı vermek zorundasın şeklinde hata yaptıysan sen yaptın, faturayı vatandaşa ödetme diye bir takım uyarılar göndermesi lazım ama şikayetçisi var mı bunun?
Evet.
Yok.
Var, ediyoruz.
Şikayetçisi yok.
Yanlış yapıyorsunuz.
Biz yapıyoruz. Ama ben yurt dışında yaşamıyorum.
2019'dan itibaren dedi ki 2019'dan itibaren şu 5 ülkeye verilecek. 2019'dan itibaren bunu Cumhurbaşkanı söyledi, ilgili bakan söyledi.
Ama bak 5 ülkeye verilecek nasıl yapmışlar biliyor musunuz Zeki Bey? Biz Almanya'yı 5 ülke ayıralım, İtalya'yı 3 yıl ayıralım dememişler.
Evet.
2017'de verecekleri ülkelerle birlikte 2019, 20, 21'i söz verdiğimiz ülkeleri de vermişler.
İşte onu diyorum yani hiçbir süzgeçten geçirilmeden langırt köy sandığına olmuş yani. Bütün bilgiler.
Aynen, aynen.
Ama işte tedbir ve önlem konusunda boşuna uyarmadım.
Yani bu noktada da gayrimenkulleri ile ilgili tedbirleri almak kaçınılmaz oldu. Çünkü vergisel anlamda çok ciddi sıkıntı yaşarlar. Bir de parayı nereden bulduğun anlamında ciddi sıkıntı yaşarlar. Canının istediğine kan kusturur çünkü.
Allah yardımcıları olsun.
Herkese demiyorum ama bazen yani memuruna göre, şeyine göre ciddi sıkıntı yaşarlar.
Kesinlikle öyle. Şu anda birkaç tane soru var da Mehtap Hanım, araya gireyim.
Tamam, tamam.
Yalnız bu soruyu soran sevgili seyircimiz seyrediyorsa hala bana göre bir terslik var.
Otomatik bir
Şöyle ki, merhaba her ikinize de iyi akşamlar. Kandiliniz hayırlı olsun. 14.06.78 doğum tarihi. Türkiye'de 2016'da 13 gün çalışmışlığım var. SGK'mın bağ kurulu oluyorum. 2013'te Alman vatandaşı oldum. Borçlanma yapabilir miyim? Erkek demiş kendisi. Ama şimdi 2016'da 13 gün çalışmışlığım var. 2013'te Alman vatandaşı olmuşsun. Bunu pek anlayamadım. Acaba tam tersi mi? 2013'te mi çalışmışlığın var? 2016 Alman vatandaşlığına mı geçişin var? Doğum tarihi 1970. Orayı ben...
Bir daha okur musunuz? Ben anlayamadım soruyu ya. Bir daha okur musunuz?
Diyor ki 78 doğumluyum.
Gerçekten bir.
14.06. Türkiye'de 2016'da 13 gün çalışmışlığım var diyor. Bakın 2016.
Tamam.
SSK'lı mı yoksa Bağkurlu mu oluyorum bu çalışmaya göre diyor. Anlayamadım. 2013'te Alman vatandaşı oldum.
Anladım ben.
Borçlanma yapabilir miyim? Erkek iken, yani bu soruyu soran erkek, iyi akşamlar demiş. Şimdi 2016'da 2013'te
2016'da anladım. Sadece şeyi yazmamış. Hala izliyorsa ben soruyu anladım.
evet.
Almanya'da ya da yaşadığı ülkede hangi ülke ilk defa ne zaman çalıştı onu yazarsa EYT'den yararlanır mıyım diyecek. SSK'lı mı borçlanır diyecek. Soruyu tercüme edeyim ben.
Tamam edin.
Sormak istediği bu. 2016'da işte gelmiş Türkiye'de SSK'lı.
Almanya'dan Alman vatandaşı olmuş ya.
Ha. 2016'da gelmiş SSK'lı olarak borçlanabileyim diye çalışmış.
13 gün.
2013'te de Alman vatandaşı olmuş. 78 doğumlu demiştiniz değil mi?
Evet.
88, 98, büyük bir ihtimalle 96'da da çalışmıştır. 96'da çalıştığını varsayarak cevap verelim. 96-2013 arası, 2006-2016 ne yazık ki SSK'lı olarak borçlanmak 2019 yılında kalkmış olduğu için eğer 2019'a kadar borçlanmış olsaydık 60 yaşında SSK'lı olarak emekli olacaktı. Ama şimdi her koşulda 2096'dan beri kesintisiz çalıştığını düşündüğümde 96, 2006, şimdi 15 yıl yatırarak emekli olacak.
Siz bu soruyu anladınız yani Mehtap Hanım.
EYT'den yarar Anladım.
Vallahi helal olsun.
Bana akşama kadar ne sorular geliyor. Bu yine çok açık.
Vallahi ben hiç anlamadım. Bana gayet çok tuhaf. Yani 2016'da Alman vatandaş, 2016'da Türkiye'de çalışmışlığı var 13 gün. 2013'te de Alman vatandaşı olmuş.
Alman vatandaşı olarak Türkiye'de çalışma hakları var ya, o yüzden çalışmış.
Ha öyle mi? Yani anlamadım.
SSK'dan emekli olabilmek için çalışmış.
Ha mavi kartlı olduğu için çalışabiliyor yine de Türkiye'de de.
Fakat evet. Milletvekili olamıyor. İşte Cumhurbaşkanı falan yapmıyoruz biz mavi kartları.
Ya milletvekili biz oluruz onların yerine. Sen dert etmesinler o kadar yani. Yani.
Ondan sonra 60 yaşında emekli olur. Hazır EYT demişken EYT evet, tam süreyi yatıranlara, yani Bağkur üzerinden kadınsa 7200 gün, erkekse 9000 gün yatıranlara ve 8 Eylül 1999 tarihi dahil olmak üzere bir gün bile olsa sigorta girişi olanlara, ister Türkiye'de ister yurt dışında, bunun hiçbir önemi yok.
Evet.
Bunlar için diledikleri zaman yaş şartı aranmaksızın hemen emeklilik sağlıyor. Ama SSK'lı dönemde 3600, yani SSK'lı olanlar için 3600 gün, Bağkurlu ve emekli sandığına tabi çalışanlar için 5400 gün üzerinden emeklilikte EYT herhangi bir düzenleme yapmadı. Yani eğer şu anda yurt dışı borçlanma yapacak bir kadın 20 yıl yatıracak hemen emekli olmak için. Erkek de 9000 gün yatıracak, yani 25 yıl yatıracak hemen emekli olmak için. Kafalar şurada karışıyor yurt dışında. Zannediyorlar ki bu kanun yurt dışındakiler için özel olarak çıkartılmış. Çalışma hakkını, çalışırken emeklilik hakkı tanımış, sosyal yardım alırken engel olmayan bir kanun gibi düşünüyorlar. Bu kanun genel bir kanun, işte yurt dışı ya da Türkiye ayrımı değil.
Özellikle de çıkma amacı şöyle: Türkiye'de sigortalı, yani bir işverene bağlı olarak çalışanların sigorta primleri işte ya da işten çıkarılmalar nedeniyle sigorta primleri yetiyor ama yaş bekliyorlar 1999'da olan değişiklikten dolayı. Bunlar şöyle demişlerdi ki biz işe başladığımızda bu kanun yoktu. Bizim kazanılmış hakkımız vardı. Yaklaşık 99, 2009, 2019, 23-24 yıllık bir çabadan sonra özellikle de Türkiye'yi ilgilendiren büyük bir seçim, önemli bir seçim arifesinde çıkarıldı bu kanun. Yani bu kanuna şöyle eklenir, gelecekte daha iyisi olur diye kimsenin beklentiye girmesi bence doğru değil. Dolayısıyla EYT tam süreyi yatıran ilk defa 8 Eylül 1999 ve daha öncesinde sigortalı olmuş kişileri çok ilgilendiriyor. Bir de kimi ilgilendiriyor? Özellikle yurt dışında çalışmayan ev hanımlarını ilgilendiriyor.
Heh.
Eğer 8 Eylül 1999'da 18 yaşında olup da yurt dışı borçlanma yapacak olan bir hanımefendi hemen maaş alacak, bugün alacak. Yani yatıracak, kanunun çıktığı gün müracaat edecek, maaşını almaya devam edecek.
Oh ne güzel.
Bu anlamda çok önemli. Hani yaklaşık 30-40 yıl maaş alacak Türkiye'de.
Şimdi bunun altını bir çizelim. Bakın, ev hanımlarından, çalışmayan, yardım almayan ev hanımlarından bahsediyor Mehtap Hanım. Yani maaş alırsınız hemen maaşlarınızı almaya başlarsınız derken sosyal yardım alıyorsanız efendim ev hanımı değilseniz
Evet. Ödemeyi alıyorsanız, hasta yakınınıza bakıyorsanız,
evet.
serbest meslek yapıyorsanız, bu serbest meslek yapanlar beni ikna etmek için o kadar çok çaba harcıyorlar ki ben halbuki
Evet. Beni ikna etmenin yasalar ikna olmaz.
hemen ikna oluyorum, dükkan sizin diyorum. Nasıl olsa yakalandığınızda ben söyleyeyim, yani kanun bu şekilde ve değişmez.
Evet. Evet.
Bunun kaçarı göçeri yok. Yani hemen hepsini de senin yanında 1000 euroya çalışan adam bunu alamazken sen nasıl alıyorsun? Yani böyle bir kanun olabilir mi?
Evet.
Serbest meslek yapanların sadece yakalanması daha zor ama onlara da böyle bir hak verilmiş değil. İşte onlar kendi adlarına yurt dışında sigorta ödemiyorlar diye Türkiye'den iş verenlerse, serbest meslek yapıyorlarsa Türkiye'de emekli aylığı alma hakkı yurt dışı borçlanmayla onların da yok.
Diyor ki, devam edeyim.
Ve otomatik bilgi paylaşımı çerçevesinde yakalanırlar.
Evet, diyor, devam edeyim. Demin söylediğiniz bir konuyla alakalı. Hayırlı akşamlar. Size rica etsem iki soruma cevap verebilir misiniz? Eşim 1975 doğumlu, 1993 yılında ilk çocuğumuz oldu. Türkiye'de borçlanmasını yatırdım. Şu anda emekli olabilir mi? İkinci sorum ise, deminki sizin bahsettiğiniz mesele. Babama bakım yapıyor. Bakım yapmasında sakınca var mı? Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Bakım yapmasında sakınca yok ama bakım yaparken Türkiye'den emekli aylığı almasında sakınca var. Eğer eşinizle ilgili SSK'lıysa 5000 gün, Bağkurluysa 7200 gün yatırdıysanız hemen Türkiye'den EYT çıktığı anda maaş alabilir. Fakat hasta yakınına bakarken bakım üstlenmişse bu durumda Türkiye'den maaş alması yasak. Bu konuda onlarca dava açıldı. Ardından bu soru gelecek biliyorum. <clears throat> Daha eşitlik ilkesi falan filan diye de epeyce anlatacaklar. Evlerinde de şimdi bunu anlatıyorlardır. <coughs> Türkiye bunların tamamına Anayasa Mahkemesi eşitlik ilkesi statü eşitliğidir. Statü eşitliğinde de işte aynı durumda olanlara bu hakkı veririm. Yurt dışı borçlanma veya yurt dışında hasta yakınına bakmak aynı şey değil. Çünkü o durumda hem bir gelir hem de bir sigortalılık durumu söz konusu oluyor. Bu nedenle ciddi sıkıntı olur ve yakalıyorlar.
Peki bu bakım parası alanlar ne kadar alıyorlar bilmiyorum ama duruma 800-900 eurodan aşağı alanlar yoktur yani.
Yani 700'ün altında yok.
Ve sigortaları ödeniyor değil mi Mehtap Hanım?
Sigortalar emeklilik kasasına prim ödeniyor.
Emeklilik kasasına ödeniyor.
Kaldı ki bu bir iş, gelir elde ediyor.
Peki mini job ama sıkıntı değil.
Aslında Avrupa'nın mantığı mini job sıkıntı değil. Yani bu da yurt dışındakilerin ağzına bir parmak bal çalmaktı. Neden? Sıkıntı değil, evet. Ben maaşı veriyorum Türkiye olarak ama sen genel olarak da bundan ev hanımları ya da malulen emekli olmuş erkek ve kadınlar yararlanıyor.
Aha.
Peki mini job çalışıyorsunuz. Çok güzel. Sağlık sigortasını eşiniz üzerinden alıyorsunuz. Burada sıkıntı var. O zaman da senden 250 euro Türkiye'den maaş alıyorsun. 200 euro yurt dışında sağlık sigortası ödüyorsun. Yani şimdi Türkiye bir hak mı vermiş oldu? Yani bir cazip gibi geliyor, kulağa da iyi geliyor fakat uygulaması imkansız bir şey.
Evet. Şimdi benim sorum 2006'da 9000 iş gününden 31.500 dolar ödedim. 01.07.2024 tarihinde Almanya'dan emekli oluyorum. Türkiye'den ne kadar emekli maaşı alırım ve bunun hesaplanması 2006 mı yoksa 2024'ten mi oluyor? Teşekkürler demiş sevgili seyircim.
Yok, 2006'dan da olmuyor, 2024'ten de olmuyor. İşte 99 öncesi, 99 2006, 2008 arası, 2008 sonrası. Yani böyle hesaplanıyor. Bu hesaplamayı bugünle güncelleyecek misiniz diye soruyorlar.
Aha.
Evet, 9000 gün yatırmış olduğu için ve dolar borçlanması zamanında yatırdığı için onlar birazcık daha fazla alıyorlar şimdilik.
Ha.
Bir gün gelecek onları da normalleştirecekler diye düşünüyorum. Çünkü ben özellikle bilirkişilik yaptığım, sosyal güvenlikte yoğun bilirkişilik yaptığım dönemlerde şu olmuştu. Süper emeklilik vardı, hatırlarsınız siz Zeki Bey.
Evet, evet.
Özellikle yüksek.
Sayın rahmetli Özal döneminde vardı o süper emeklilik.
Diyelim ki bugünkü parayla dedi ki getirin 100 bin dolar yatırın emekliliğinizin üzerine. Ben size 2 katı, 3 katı emekli aylığı vereceğim.
Hı.
O zamanlar ben yeni üniversiteye başlamıştım. Ben avukat oldum. Aradan zaman geçti. Sosyal güvenlik bilirkişiliği yapmaya başladığımda bu davalar tak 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 üstümüze düştü. Hem avukat olarak hem bilirkişi olarak bu konuda eşitlik ilkesini zedeliyor diye alın size eşitlik. Para vererek, peşin para ödeyerek sosyal güvenlik hakkını başkaları aleyhine zedeleyemezsin şeklinde mantığı buydu. Kararlar çıktı. En sonunda süper emekliler normal emekliye dönüştü. Belli bir zaman yaklaşık demek ki 15-20 yıl kadar bir süper emekli aylığı aldılar. Sonra o maaşlar düştü, düştü, düştü. Normal emeklilik gibi oldu. Yani bu dolayısıyla işte bu maaşlar arasındaki eşitsiz durumda bir kısmını evet yükseltmeye çalışacaklar uzun vadede ama o çok yüksek olanları düşürecekler. Orada bir hesap hatası da görüyorum. Yani ben o hesaplama çok zordur. Yani ben hiç sevmem o hesaplamayı yapmayı. Hani eğer sosyal <laughs> güvenlik bilirkişiliğinden niye vazgeçtin derseniz, az yapıyorsanız derseniz bu hesaplamadan nefret ettiğim için.
Peki şöyle Mehtap Hanım.
Elle yapmadığında sağlıklı sonuç vermediği için
Biliyorum ben sizin bilirkişi olduğunuzu. Bu arada sevgili seyirciler, Mehtap Hanım sosyal güvenlik konusunda bilirkişi aynı zamanda. Bilirkişi. Devletin yani kurumun bilirkişisi.
yapmıştım uzun süre, evet. Yani şimdi çok çok nadir.
O yüzden sosyal güvenlik konusunu boşuna demiyoruz.
Özellikle
Efendim Mehtap Hanım bilirkişisi, ben de Almanya'nın bilirkişisiyim. <laughs> Türkiye'nin sosyal güvenlik konusunu. Efendim bilir kişiler size bilgi veriyorlar burada.
yani bu emekli aylıkları da düşer.
Değil mi?
Yani ya tabii sosyal güvenlik böyle. Hani biraz sevmen lazım. Biraz ilgi alanının olması lazım. Biraz
Özverili bir konu.
Ya para kazandırmayan bir iş.
Evet.
Yani benim sosyal güvenliğe gerçekten sosyal güvenlikten 10 tane dava bakacaksın da bir tane boşanma davasının karşılığı olacak.
Angaryası çok. Şimdi çok ilginç bir soru var ama reklamlardan sonra bu sorunun cevabını sizden almak çok ilginç Mehtap Hanım.
Peki sorun, ben de merak ettim.
Sorayım soruyu da ama bundan sonra reklama gireceğim.
Cevabını sonra vereyim.
İyi akşamlar, kandiliniz mübarek olsun. Servet araştırması babama geldi ve ne yapmalıyız? Babam 1984'te kesin dönüş yaptı ve Almanya'dan sadece 50 euro Betriebsrat alıyor. Neden geldiğini anlayamadık diyor.
Oo.
Bak 84'te kesin dönüş yapmış. Servet araştırması gelmiş.
Bak, kesin dönüş değil o. Betriebsrente'yi aldığı sürece dönüş değil. Şeyden sonra bu soruyu tekrar okuyalım yayından hemen sonra.
Evet.
Hatta bu soruyu yarınki yayında da tekrar kullanalım. Yani çok ilginç bir soru.
Tamam Mehtap Hanım.
Hani anlaşılması açısından bana ilginç gelmiyor da.
Evet, yok anlasın vatandaş diyorum.
Ne diyor? Emekli aylığı aldığımız
84'te kesin dönüş yapmış olan birisinin hakkında servet soruşturması var. Anlasınlar diye konunun ehemmiyetini, önemini anlatmaya çalışıyorum. Evet, şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra bu soruyla birlikte devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.